Hoş geldiniz değerli seyircilerim. Önce bir hatırlatma. Pek çok seyircim bildirim alamadıklarını söylüyorlar. Videoların bağlamında telefonlarına mesaj gelmediğini söylüyorlar. Şunun altını çizmek istiyorum. Biz haftada 7 gün sürekli video yayınlıyoruz. Her sabah saat 8'de videolarımız yayına giriyor. Dolayısıyla bildirim gelse de gelmese de Allah sağlık verdiği sürece ölmez ve hapse girmez isek biz sürekli karşınızda olacağız. Bildirimi beklemenize gerek yok. Bu duyuruyu yaptıktan sonra gelelim gündeme. Sevgili seyircilerim, üzülerek kahrolarak söylüyorum. Maalesef Türkiye koronavirüs noktasında kontrolü elinden kaybetti ve İspanya ile İtalya'nın bile gerisine düştük. Onlardan daha kötü durumdayız. Bugüne kadar sadece şov yaptılar, algı oluşturmaya çalıştılar. Haftalar önceden efendim Sahra Hastanesi kuralım, izolasyonu sağlayalım tekliflerine oralı olmadılar. Sokağa çıkma yasağı teklif edildiğinde darbe mi yapacaksınız argümanları ile çıktılar. Sokağa çıkma yasağı ilan etmeyi bile beceremediler ve öyle olduğu için sevgili seyircilerim her şey birbirine karışmış durumda. Maalesef koronavirüsü istilası her geçen gün genişliyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendi vatandaşından 10 lira talep ederken dünyanın 35 büyük devasa Amerika'dan İngiltere'ye, Almanya'dan Fransa'ya, İtalya'ya, İspanya'ya yardımlar gönderiyor. Bunu ne ile izah etmek lazım bilmiyorum değerli seyirciler. Evet, virüs olayı yalan ile yapılan propagandanın sonunu getirdi. AKP iktidarı algılar ile 17-18 yıl propaganda ile Türkiye'yi belli bir algı üzerinde götürdü ama mikrop, virüs algı dinlemiyor, yalan dinlemiyor, propaganda dinlemiyor maalesef ve yayılmaya devam ediyor değerli seyircilerim. Vay efendim, Dünya Sağlık Örgütü Türkiye'yi örnek ülke göstermişmiş. Bu palavrayı sıktılar. Yandaş medya bunu pompaladı. Gördük işte şimdi İspanya ve İtalya'dan daha kötüyüz. Bizde test yapılmadığı için durumumuzun ne olduğu belli değil. Bakınız, Umre faciası yeterince irdelenmedi. Bu iş Ocak ayında belli idi. Bilim Kurulu malumunuz Ocak-Şubat günlerinde harekete geçmiş idi. Buna rağmen Umre olayına olur verildi. Umre seyahatleri kısıtlanmadı ve hem umrecilerden hem batıdan Türkiye'ye virüs ithal edilmiş oldu. Gidişat iyi değil. İzolasyon kaçınılmaz. Bilim adamları, bilim insanları haklı olarak feveran ediyor değerli seyircilerim. Yani Türkiye kendi vatandaşına sadece ve sadece günde 6 dolar 39 liranın karşılığı o öderken işte yardım gönderdiği 35 ülke, Amerika mesela 1200 dolar verdi. Dahası yeni yardımlar kapıda. Kanada her vatandaşına 2000 dolar verdi. 2000 dolar nerede? 6 dolar nerede? İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya aynı şekilde vatandaşlarına nakit destekler yapıyor. Zira devlet denilen şey bugün içindir zaten. Ama bizim devletimiz kendi vatandaşına bunu yapmıyor. O söylediğim gibi imaj, algı adına oraya buraya ilaç gönderiyor. Daha önce de ümmet diyerek Myanmar'a, Somali'ye, Mogadişu'ya, yok efendim Sudan'a, yok efendim Filistin'e, yok efendim İhvan'ın olduğu, iktidar olduğu günlerde, Mursi'nin Cumhurbaşkanı olduğu günlerde Mısır'a 2 milyon dolar gönderdi. Öyle olunca kasa tam takır oldu. İlaveten İslamcı vakıflar Türkiye'de zengin edildi. Kasa boşaldı. Vatandaşa para yok. Geldiğimiz nokta bu. Bir önemli gündem daha Burhan Kuzu. Burhan Kuzu malumunuz AKP'de 3 dönem milletvekilliği yaptı. Anayasa Komisyonu Başkanlığı yaptı. Saraya yakın bir isim ve halen sarayda görevli. Sevgili seyircilerim, AKP'nin ekrandaki isimlerinden biri olan Burhan Kuzu, İranlı kaçakçı, mafya lideri Zindaşti ile olan ilişkiler inkarlara rağmen malum hakimlerin ifadeleri ile kanıtlandı ve dava açıldı. İddianame yazıldı. Yılları kapsayan bir ceza talep ediliyor. Yalnız şu hususun altını çizmemiz lazım. Behemehal Burhan Kuzu'nun saraydan atılması, görevinden alınması gerekiyor. Aksi takdirde orada sağlıklı bir muhakeme olmaz sevgili seyircilerim. Hem Tayyip Erdoğan'ın baş danışmanı olacak hem de hakim ona ceza verecek. Bu mümkün değil.
Ya Burhan Kuzu zorla istifa ettirilmeli ya da görevinden alınmalı. Bu yapılmaz ise yapılacak muhakeme şaibeli olacaktır. Buradan duyuruyorum. AKP, Saray, Erdoğan bu konuda hala neden bir adım atmıyor anlamak mümkün değil. Yani bazı insanların böyle rahat hareket etme ya da suç işleme özgürlüğü mü var? Ben Burhan Kuzu'ya muhakeme edilmediği için suçlu filan demiyorum ama en azından yargının elini rahatlatılması noktasında onun istifa etmesini dillendiriyorum. Dolayısıyla yargı karar verecek, suçlu ise cezasını çekecek, değil ise elini kolunu sallayarak gezecek. Ve gelelim esas konuya. Değerli seyircilerim, bakınız, Tayyip Erdoğan'ın bu korona selinin önünde durması mümkün değil. Değil Tayyip Erdoğan, hangi iktidar olursa olsun böyle bir sel karşısında duramaz. Emin olun bu Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'na onu andıran tablolar ortaya çıkaracak ekonomik bağlamda. Dolayısıyla hiçbir siyasi yapı bunu göğüsleyemez ki Türkiye'nin hazırlığının olmadığı, Türkiye'de her şeyin sanal olduğu ortaya çıktı bu virüs olayı ile. Kral çıplak dedi virüs ve Tayyip Erdoğan gidecektir. Tayyip Erdoğan zaten bu güne kadar üç şeyle ayakta durdu. Birincisi malum inanç üstünden, değerler üstünden siyaset yaparak toplumu kimlikler üzerinden cepheleştirerek kendi yandaş bir kanat oluşturdu. Türkiye'yi ikiye ayırdı siyasal anlamda ve bir tarafın temsilcisi olarak ayakta durdu. Bu birinci metodu idi. İkinci metot malumunuz yardımlar ile toplumu elinde tutması, iktidar imkanları ile toplumu elinden tutması idi. Cumhuriyet Halk Parti sizin yardımlarınızı kesecek argümanları ile yardım ettiği milyonlarca insanın oyunu aldı ama CHP belediyelerde pek çok yerde egemen olunca, seçimi kazanınca ve yardım noktasında AKP'den daha iyi olunca, sosyal katkı bağlamında AKP'nin önüne geçer pozisyonda olunca o argümanını, o kozunu da kaybetmeye başladı. Üçüncü husus değerli seyircilerim, Tayyip Erdoğan'ı ayakta tutan şey muhalefetsizlik, yani alternatifinin olmaması idi.
Evet, Tayyip Erdoğan'a kızan kitleler vardı ama iyi de kim gelsin sorusunu soruyorlardı. Kılıçdaroğlu mu, Tayyip mi? Yine kötünün iyisi ehven işer diyorlardı. Benim ifadem değil, ahalinin değerlendirmesi bu şekilde ve Tayyip Erdoğan'ı tercih ediyorlardı. Artık bu da ortadan kalkacak, zira yeni yeni alternatifler ortada. Bakınız, altını çizerek söylüyorum, bilgi var bu aktaracağımların noktasında. Ali Babacan'a dikkat etmemiz gerekiyor. Zaten medyada, yandaş medyadaki onlar iktidarın, sarayın paralı lejyonerleridir, silahşörleridir. Ali Babacan'ı hedefe oturttular, ondan korkuyorlar. Böylesi kriz süreçlerinde, ekonomik yıkım dönemlerinde alternatif olarak ekonomiyi bilen, ekonomide gelecek vaat eden isimler öne çıkar ve Ali Babacan bu noktada öne çıkacağı benziyor. Dahası AKP'den ona teveccüh olacağı, mesela AKP meclis grubundan 20-30 civarında milletvekilinin yaz ortalarından itibaren Deva Partisi'ne, Ali Babacan Partisi'ne katılacağı koro halinde neredeyse dillendirilmeye başlandı. Ali Babacan'ın imajı nedir? Muhafazakar ama ılımlı. Başka en önemli özelliği ekonomist, bir başka özelliği kavga etmiyor. Hayır, hayır. Söylemek istediğim Ali Babacan lider olur, cumhurbaşkanı olur, başbakan olur değildir. Dahası ben şahsi olarak Ali Babacan'a pek çok noktada rezervlerim var ama ben Türkiye bağlamında gazetecinin işi haber vermek, kulisleri aktarmak, Ankara'nın öbür tarafını yansıtmaktır. Yani ben Anadolu Ajansı ya da başka bir TRT değilim. İktidarın istediklerini yansıtmıyorum. Ben kulislerde konuşulanları, önümüzdeki haftalarda, aylarda gündeme gelecek şeyleri kulis bilgisi bağlamında size aktarıyorum ki kulis gazeteciliği zaten budur değerli seyircilerim. Ali Babacan o anlamda AKP'yi can evinden vuracak ve yaz ortalarına doğru ki her geçen gün, her geçen hafta AKP kan kaybedecek, saray kan kaybedecek, insanlar bir sorumlu arayacak. Evet, evde hapis olma olayına, aç kalma olayına ki bu sosyal olarak da tezahürleri olacaktır. Bunun bir şekilde iktidara ciro edilecek ve çıkış yolu aranacak. Dolayısıyla AKP'de bir kanama zuhur edecek ve bu kanamanın sonucu olarak AKP'den Ali Babacan Partisi'ne bir kaymanın olacağı, emin olun kehanet değil, kesin bilgi. Daha bugünden Ali Babacan'ın partisi ile temas kuran milletvekilleri var.
Onları şimdilik açıklamayacağım. Spekülasyon çünkü doğruluğu tartışılır ama AKP gidiyor. Ali Babacan AKP'yi en büyük bölen olarak ortaya koyuyor. Öyle olmasaydı, demin de söyledim, yandaş medya koro halinde Ali Babacan'ı hedefe oturtmazdı. Bizi izlemeye devam edin.